Evet, uzunca bir yolu bu evi gösterebilmek için yürüdüm. Burası e, ünlü yazarımız Reşat Nuri Güntekin'in eviymiş. Ki gerçekten yani harika bir yer. Şimdi adalarda nereler gezilir şeklinde internete yazdığımız zaman ya ben gelip de mesela buraları gezmedim, bunları gezmedim. Burası Reşat Nuri Güntekin'in eviymiş. Eminim şu anda bu videoyu izleyen birçok arkadaşımız, birçok izleyen onun çok kitabını okumuştur. Çok güzel romanları var. Çok ünlü romanları var. Dizilere, filmlere konu olmuş. Evet. Reşat Nuri Güntekin'in evi. Şu merdivenli taraf güzeldi. Orayı ben bir daha size göstereyim. Çok hoş ya. Bilmiyorum sizde de mayna mı? Böyle içini merak ediyor musunuz? Ben ediyorum. Şu karşıda gördüğümüz ada da Sedef Adası. Demek ki Reşat Nuri Güntekin Sedef Adası'nı izleyerek burada o güzel romanlarını yazmış. Evet, böyle ormanın yanında. Çok yanında, yanında da ev var ama bir iki tane seyrek evlerin olduğu bir yer. Evet, bu da böyle bir anı olarak kalsın bize ve size. Yani bize, hepimize.